Yine. Evet, U10'da sevgili izleyenler, şampiyon Çelik Ordu Eskişehir takımı oldu. Yeşilay U10 takımını yenerek işte burada değerli iki kıymetli Çelik Ordu'nun hocaları, büyük bir emekleri var. Onlar bu turnuvada Biz de teşekkür ediyoruz Foto Futbol Hanım'a.
Biz de size teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, bravo. Ege geç şöyle karşıdan videoyu çek.
Evet. Madalyalarını bir dönem Süper Lig hakemi, şu anda Türkiye Futbol Federasyonu'nda gözlemcilik görevinde bulunan Kütahyalı Halis Özkahya takdim ediyor. Karşılaşmanın aynı zamanda maçının da hakemiydi. Genç kardeşlerimize madalyalarını takdim ediyor şu anda. Kupayı da az sonra Çelik Ordu Eskişehir takımı, Çelik Ordu, bunu söyleyelim. Çelik gibi takım maşallah çocuklar. Kupaları da burada. Evet, kupalarını da az sonra takdim edecekler. Çelik Ordu'nun Kütahya Valiliği, Belediye ve Yeşilay organizasyonluğunda U10 Zafer Kupası'nı Eskişehir Çelik Ordu takımı kazandı sevgili izleyenler.